Kafam dönüyor, canım sıkılıyor. İğne ipliğim var, zamanı dokuyamıyorum. Endişe ediyorum somsoğuk ferizlerden. Başım bulanıyor, dalgalar yok burada denizlerden. Varlığıma tecessüs ediyorum. Tecessüs etmekte olanlar felaketin talepkarları. Arz etmekteyim büyük bulutların günahlarını. Sonra bir kefaret düşünüyorum beyazdan birbirine benzemeyen milyonlarca taneciği. Durgunlaşıp biraz düşmek istiyorum onlarla. Tanıştım gök ve sonra yerle. Uçtum ama çakıldım. Borcum var yeryüzüne. Bu keyfe keder bir durum değil. Düğmelerim kopuk. İğne ipliğim var. Zamanı dokuyamıyorum. Bir gün borcumu ödeyemezsem yeryüzüne, yer yarılır içine girerim zebanilerin hedonik ülkesine. Vehmim odur ki hürriyetleri karşı çıkar hürriyetime. Cefam kaybolur züğürtlüğümle. Yalanlarım sigaramın külü, dökülür her nefesimde. Neyse ki Kerberos ağladığında özgürlüğümün sarhoşluğu son bulacak. Sonra aşk zihnimi uyuşturacak ve her şey tekrar fakat güzel bir şekilde anlamını yitirecek. Tekrar.